Sarmadan çıkalım.
Hadi girelim o zaman.
Size
Tamam.
Aha.
bırakıyoruz.
Bu arada gönderiyorum. Şimdi Instagram'da da yer almış olacak. Şimdi bu nedir ustam?
Şimdi bu şırdandır.
Şırdan.
Kel, kelle paçada başlayalım.
Şırdan neresi hayvanın? Ali bunu çekmemi mi istiyorsun, göremiyorsun.
Hayvanın midenin üçte biridir.
Allah.
Aman dur, buradan bir sakatlık olmasın.
Şimdi hayvanlarda belirli bölümler
Aman.
Kuzu eti, evet.
var. Evet, hayvanlarda benim belirli bölümler var. Çünkü onlar geviş getirdikleri için önce otları yiyorlar. Hemen bir midelerine atıyorlar. Ondan sonra oradan geri çıkarıp geviş getirip tekrar başka bir bölgeye atıyorlar. İşte o bölgede ayrılıyor o şekilde şırdan diye.
Ha.
Şurada şırdanın özelliği, özelliği şudur.
Şöyle bir gösterebilir. Ne, ne yapmak?
Şu ipinden vuracaksın.
İstersen
Sarılmış vaziyette o böyle şey yapılmış vaziyette.
Ha, bu sarılmış hali mi?
Evet. Evet. Evet.
Evet, şu an size üç tekniğini göstereceğim.
Bu hayvanın neresi?
İlk midesi.
Midesi, midesi, kabaca midesi.
Bu midesi mi?
Evet.
Evet.
Meşhur Adana şırdanı.
Ha, ama şu bağırsağa doğru açılan yer mi?
Evet, bağırsağa doğru açılan yerdir.
Evet.
Aman.
Bir kızartması var, bir haşlaması var. Bir de ben bir de artı şırdanda dünya mutfağına da koydum. Onu bir de özel tabak yapıyorum. Onu da size ben şimdi ayarlayacağım sunumunu.
Oo. Peki hocam bu niye bak böyle böyle böyle?
İşte o bağırsak içinde olduğu gibi mide öz sularını yani şeyler hazmedebilsin diye böyle onlar tek tek sıkıştırıp bırakıyorlar onları.
Allah Allah.
O hepsinin aralarından enzimler salgılanıyor.
Ay dur, elimde kalacak şimdi.
O yedikleri otlar parçalansın şey yapsın diye.
Bir de normalde peynir mayasını kullanıyorlar.
Doğru.
Peynir mayası mı?
Sütün içine koyuyorlar. Orijinal peynir, asıl şırdanla olan peynir orijinal peynir oluyor.
Doğru. En güzel peynir mayası şırdandan yapılan peynir mayasıdır.
Oo.
Doğal maya öyle yapılır.
Adana'da bir yaşındaki çocukların dişi çıkmadan önce bu
Doğru.
E.
çocuklara şu yaprakları yedirir ki hem dişi çıkarıyor hem de damla D vitamini oluyor, D vitamini alıyor o çocuk.
Ne? Benim benim çocuk işte.
Mutlaka
Tam
Tam tam.
şırdan yedirmen lazım.
şimdi yedi ay oldu.
Hem dişi çıkar hem de
Şimdi şırdan yedirelim o zaman.
Ay yedirelim.
e, bağışıklık sistemi güçlenir.
Doğru.
Hiçbir şekilde de hastalanmaz.
Doğru.
Allah Allah.
Neden neden bağırsak sistemi güçlendirir?
Neden?
Çünkü bağışıklık sistemi güçlendirir, bağırsak sistemi güçlendirir. Çünkü probiyotiktir bu. Probiyotikler ne? Son dönemlerde biliyoruz ki vücudumuzun en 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 önemli, hatta organı gibi diyorlar, faydalı mikropları.
Hah bak şurada çok net belli.
Bu işte probiyotik. İşte bakın bunlar hepsi aralarında otları böyle sıkıştıra sıkıştıra parçalamaya yarayan.
Demek
Hepsi bunlar böyle böyle çık.
bu midenin içi mi ya?
Midenin iç kısmı. İç kısmı.
Bu midenin içi.
İç kısmı.
Evet, evet.
Allah Allah.
Size bir kesebilirim de.
Bakın keselim şimdi onu.
Ha dur hocam öyle dur bir dakika, bekleyin bizi, bekleyin. Bir dakika bir görelim biz ne yaptığınızı. Bak hiç yemeyenler de çok bayılırız şırdana diyor.
Bakın şurada da şurada da pişmemiş kısımlarını gösterelim.
Bak Adana'da Sait Cansu.
Bu da pişmemiş kısmı. Zaten şimdi nasıl yapıldığını da e, seyircilerimize öğreteceğiz.
Bakın bu da pişmemiş kısmı.
Pişmemiş hali.
Ha. Onun içinde ne var?
İçine bol baharatlı.
Ha siz onun dolmasını yapmışsınız
Dolmasını yaptı bu.
Tabi dolması yapılıyor.
zaten.
Pişmemiş kısmı bu. Şimdi yapıp gösterecek zaten.
Hmm. Bayılırım bu akşam ben de yemeğe gideceğim, canım çekti demiş vallahi Seval Hanım. Ben de Elif ablagillerden hayatta yemem diyen de var. Eyvah eyvah.
Sunumu bu şekilde.
Kelle paça yenmez mi Elif Hanım diyen var bak.
Bir de buna bol kimyon atarak, ama isot da olmazsa olmazıdır. Kimyon ve isot aldığınız.
Siz nerelisiniz?
Ben Diyarbakırlıyım ama şu anda Adanalı olmuşum.
Buyurun yiyin. Siz yiyin. Ben yemem.
Çünkü eşim Adanalı olduğu için hanım köylü olmuşum.
Diyarbakır'la. Ha hanım köylü
Hanım
Evet.
olmuşsun, iyidir iyidir.
köylü olmuş.
<laughs> Diyarbakır'a da selam, Adana'ya da selam.
Say saygılar.
Sizin oralarda nasıl yaparlar bunu? Bak yazıyorlar zaten hemen.
Oo süper. Sorularınızı özledim diyen var. Bugün soru sormaya fırsat bulamadık ya. Sonra yine sorarız.
Bunu kızartma da yapabilirler. Aynı şekilde biraz sonra ben size bir tane ayarlayacağım.
Peki bunun içi nasıl? Bunu pilavını nasıl yapıyorsunuz?
Pilavı e, karabiber. Şöyle şöyle ben ayarlayayım.
Hemen göstereyim. Bir doldursanıza içini göreyim.
Ee, karabiber, soğan, e, ondan sonra
Şunu bir böyle boş görebilir miyim ya?
Bildiğimiz dolma içi gibi.
midenin içi boş. Bak içi boş, içini açmışız.
Ha. Bak o tarafa doğru gösterir misiniz bir bak içini?
Evet. Her bir şırdana bir buçuk
Hmm.
her bir şırdana bir buçuk kaşık pirinç koyacaklar.
Bir buçuk kaşık.
Bir buçuk kaşık yeterli.
Sanki daha çok yer alırmış gibi ama
Yok, bu
Ama
değil.
pirinç içinde şişiyor.
Ha, şişiyor
şişecek çünkü o
Şişiyor.
doğru.
şişecek ya, evet.
Şöyle içine koyduktan sonra şu şekilde şöyle dağıtacaklar. Kendi kendine gidiyor.
Hmm.
Bir de bunu bir de bunu bulgurla yapsana, pirinç yerine bir de bulgurla dene bak.
Bu, yani pirinç daha yakışıyor, bulgurla da oluyor.
Çok güzel olur. Ama bulguru deneyin, muhakkak bulguru deneyin, çok farklı olur.
Bizim Adana'da hep pirinçle yaparlar. Hatta e,
Doğru da bir de bulgurla deneyin bak, çok farklı bir şey olur.
Bizim Adana'da yalnız ya.
hatta dikişi de attığı zaman dikişi kesinlikle diktiği zaman şöyle içten diksinler ki pirinci şişmesin.
Siz tamamen hanım köylü olmuşsunuz. Bizim Adana diyorsunuz valla.
Şiştiği zaman hani yoksa lapa olur pirinç içinde.
Nasıl içten dikecekler?
Şöyle dikişi şuradan vuracaklar.
Ha, daha şeyden.
Evet, evet. Ondan sonra tencereye koyduktan sonra iki buçuk saat boyunca bu kaynadıktan sonra zaten pişmiş.
Ay onu ben de yapmak istiyorum ya. Var mı başka
E,
Var, iğne
eldiveniniz?
eldiven, eldiven nerede?
iplik var, var.
İğne iplik de yaparım, iğne eldiven arıyorum.
Var, var.
Ha.
Eldiven heh.
Ay bu siyah eldiven de bir garip olacak ya elim ama.
Beyaz vereyim mi?
Ha.
Beyaz da var.
Al.
Ama bu, bu ısı tut şöyle.
Bu mu ısıyı geçirmiyor? Oo hocam süpersiniz. Pudrasız mı bu? Aman iyi bari.
Evet, onların içleri pudrasız.
Şöyle.
Böyle mi hocam?
İstersen beyaz da burada.
Tam yalnız üstümle ortak oldu.
Çok güzel oldu bence.
Ha.
Konsepte geldi.
Uydu.
Evet. Dur bakayım.
Tamam.
Hocam sen göster. Ben de yapmaya çalışayım. Bu ne bu arada?
Bu da mumbar.
Ha, mumbar dolması.
Mumbarın da tekniğini göstereceğim. Evde ev hanımları rahat yapsın diye. Özellikle kış aylarında haftada bir gün olsun ki şırdan, mumbar, kelle paça mutlaka evlerinde bulundursunlar.
Peki bunu, bunu Allah Allah, sistemi görüyor musunuz ya? Bir buçuk kaşık öyle mi?
Evet, bir buçuk kaşık.
Hocam dur dur sen bırak şimdi dur.
Tamam.
Heh, ben hepsini tek başına öğreneyim. Hayatımda ilk defa yapıyorum bunu.
Tamam.
Lütfen ay ben bunu yemem falan yapmayın. <laughs> Hocam bak neler söylüyor.
Bence çok faydalı özellikleri var. İçinde selenyum denen bir madde var mesela. Selenyum denen madde gençlik hücresi, vücudumuzun gençleşmesini sağlayan bir madde selenyum. Bu sakatatların çoğunda selenyum da var.
Sadece bunu söylüyorum. Şırdanın gittiği eve e, dert girmez.
Dert girmez.
Evet, şırdanın girdiği eve doktor doktor
Doktoru da geçtik.
Doğru.
az girer. <laughs> Onun için doktorlar başımızı tacı eder ama az girer.
Doğrudur.
Hiç olmazsa hastalanmazlar yani.
Bu aşağı doğru mu ittiriyorsunuz bunu?
Evet, aşağıda bu kadar yeter. O kendi kendine zaten gidiyor suyun içine attığın zaman.
Bu şırdanın
Ha.
Dikişi.
içindeki suyu alınıyor, işte ondan peynir mayası yapılıyor.
Evet.
Bak.
Ne kadar enteresan bir şeymiş ya.
Peynir mayası yapılıyor.
Şırdan da yapmadım demeyeceğim yani. Versene ustam bana, ben şunu şöyle bir...
Şu şöyle dikişi şuradan yine burada.
Dur dur. Sen hiç bana öyle deme. En en şey yaptığım şey nedir biliyor musun?
Tamam, pardon.
Arabaya binerim. Birisi beni acemi zanneder. Gel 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 git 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 dön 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 sağ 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 inip böyle abi ne yapıyorsun diyesim gelir.
Ama ama düğümde veri uzmansınız çünkü düğümü güzel yaptınız.
Bir de bununla yaptım.
Tek parmakla yaptınız. Tebrik ederim.
Bir de bununla yaptım, rica ederim. Hı.
Sizde size şey var, şeflik var yani biraz.
Var var evelallah.
Bütün ev hanımları benim için şeftir yani kesinlikle.
Gerçekten ama bizim hanımlar çok güzel yaparlar bunu ya.
Evet, evet. Yani bizim
Bilen yapar yani. Değil mi? Sizin hanım güzel yemek yapıyor mu?
valla benden daha iyidir. El lezzeti çok iyi.
Siz var bayağı aşıksınız ya hanıma.
Ben hanıma aşığım ya.
Ha?
Ben eşimi, çocuğumu yok kesinlikle.
Bu bıyıklar boya mı?
<laughs> Bakabilirsiniz, yok vallahi.
Vallahi. Nasıl bakacağım? Bakarsam nasıl anlayacağım?
<laughs> Ne bileyim, <laughs> beyazlar var içinde. Boya değil, bizim Allah tarafından bizim ailenin hepsinin bıyıkları bu şekilde oluyor.
Kaç sene? Evet ya.
Biz Allah yok yok bizim Allah tarafından öyle yani.
Baktım şurada bir iki siyah. Boyaysa dedim ki hangisini kullanıyor?
Kesinlikle değil.
Vallahi güzelmiş.
Kesinlikle. Yok değil.
İyi iyi süper. Hanımla nasıl tanıştınız siz?
Ha diyor ya doğuşta nurluyuz yani <laughs> Allah'ın izniyle.
Hanımla nasıl tanıştınız?
Hanımla e, valla amca kızıdır. Mersinliydi yani. Aha.
Allah'ım.
Ben bir yolculuk yaptım. Evlerine misafirliğe gittim.
Ee, toptan misafir olur.
Orada aşık oldum.
Aşık oldu.
Misal aşık oldum. Anneme dedim.
Neyine aşık oldu?
He? Ya gelince bana ayran getirdi.
Ha?
Bilmiyorum, içimi kıpırdattı. Evet, evet, evet vallahi ayranı içtim.
Ayran getirdi diye mi?
Anneme dedim bu kızı iste bana.
Ee, aşık oldu.
O, onlar da teklifimi kabul ettiler.
Ayran içtim aşık oldu.
Tanıştık. Şu an dört tane çocuğumuz var. Çok mutluyuz. Bir ayranla aşık oldum.
Hocam siz nasıl tanıştınız ya?
Maşallah.
Bir ayranla aşık olmuş.
Evet, aşık oldum.
Hocam?
Ben de bir gün, evet, ben bir gün arabamla gidiyorum.
Hiç sormadım size ya, o kadar tanışıyoruz bak.
Ee, Ankara'da üniversitenin bahçesinde.
Yeter.
Birisi bana bir el attı, bir hanımefendi. Ben durdum.
Ee, ben de dedim.
Bir dakika, bin, bindi. Bir dakika dur, bir dakika anlatıyorum.
Ha, ee.
Bir anne geldi. Ne olursun dedi, kızım imtihana yetişecek. Burada da araba bulamıyoruz kampüsün içinde.
Aa, oraya koyma.
Bizi dedi yukarıya çıkıyorsanız bizi de götürür müsünüz dedi. Hanımefendi bindi, ondan sonra da arkaya bindiler. Ondan sonra da Serap Hanım bindi işte, kızı bindiler.
Ay üniversiteye mi gidiyormuş?
Arabaya. Üniversiteye gidiyor. Yok, o üniversitede imtihana, tiyatro imtihanına gidiyorlar.
Aa. Ha.
Orada tiyatro imtihanına gidiyorlar.
Allah'ım bu kadar mı tesadüf olur?
Orada denk geldik. Ondan sonra konuşurken, yolda konuşurken e, Serap Hanım'ın annesi bizim, ben Aydınlıkevler'de oturuyorum. Aydınlıkevler'in çok büyük bir kuaförüydü. Eski kuaförüydü.
Ha.
Babaannesi, babaannesi. O var, oradan şey yaptık. Benim annem de o kuaföre gidiyordu falan. Oradan konuşurken şey yap, öyle tanışıyorlarmış.
Onlar zaten tanışıyorlarmış.
Öyle tanış.
Kayınvalide gelin çoktan tanımış, sizin haberiniz yok.
Aynen, aynen öyle olmuş.
Ee, araba kullanabildiniz mi Serap Hanım'ı görünce?
Tabii canım, arabayı kullandık zaten. Öyle şey yaptı da o sırada o ilk tanışmamız, ilk görüşmemiz o şekilde oldu.
Allah Allah bak yıllardır.
Evet. Evet.
Hocam ben bunu yaptım bu arada.
Tamam, o bitti. Şu an iple, iple koparıyoruz.
Sonra düğümünü atacağız oraya.
Attım attım düğümü de attım.
Harikasın.
Ha.
Ha. Peki bunu ne yapıyoruz şimdi?
Şöyle tencereye indiriyoruz. İki buçuk saat boyunca tencerede suyu dolduracaksın.
Ha bak böyle.
O şekilde kaynayacak. Evet iç.
Bak görüyor musunuz ya? Siz ona devam ederken ben bunu yapabilirim, devam edebilirim.
Aha. Ben bir tane mumbar göstereyim ev hanımları.
Tamam.
Şimdi Mehmet Usta bunlar nasıl temizleniyor?
Şöyle.
Bir şey onu soracaktım.
Ha.
Ha, ona gelelim.
Bunlar hayvanda zaten kesildiği zaman mezbahanede direkt yıkanmış oluyor. Biz o şekilde alıyoruz.
Ben bunu hiç
Tazikli suyla yıkıyorlar.
E, tazikli suyla yıkıyorsun.
görmüyorum ama kasapta ya.
Evde, evde bunları yıkaması çok zor. Yıkadığın zaman eve getiriyorsun. Suyunu kaynatıyorsun. Önce bir on dakika suyun içinde kaynayacak. Sıcak suda.
Ha, kaynatıyorsunuz.
Kaynadıktan sonra o suyunu döküyorsun. Bir daha soğuk suya tutuyorsun. Soğuk suya tuttuktan sonra tertemiz oluyor. Bazen e, sirkeyle falan yıkıyorlar. Ben onu tavsiye etmiyorum.
Neden tavsiye etmiyorsun?
Çünkü suyla haşlattığın zaman daha çabuk temizleniyor. Hem sirke kokusu içine giriyor hem de şu etini yakıyor.
Ama ama sirkede de sirkede de kesinlikle kesinlikle
Sirkeli suya koyuyorlar ya.
Mikrop öldüren bir şey var.
koymak lazım tabii.
Ha?
Aha.
Sirke, sirkeli suyla temizlemek lazım.
E, zaten e, yarım saat boyunca sıcak suda kaynadığı zaman bunu hiçbir şey kaymıyor.
Doğru, haklısın da.
Bu ne ya?
Onu bir daha da hani sıcak suda çıkarıyorsan bir de bir daha çeşmeye tutuyoruz.
Ya.
Tertemiz. Yani sirkeli suyla da daha önce aslında biz ilk başta öyle yaptık. Ama bu şekilde daha tuttu yani. Daha hiçbir şimdi tattıracağım size, hiçbir şekilde koku içinde kalmıyor.
Şimdi dur dur ben tattıracağım. Bizim bir çatalımız var mı kuzum bey? Heh. Ana burada bir şey yanıyor.
Bu şeydir. Bu şu an şırdanın bir de kızartması oluyor. Bunu da evde denesinler.
Ha.
O açıdan bütün tek bütün tekniğini göstereceğim.
E hadi bir kızartalım. Allah Allah. Böyle kızartıp yapanınız var mı?
He, tabii ki.
Bilenler vardır zaten.
Adana'da var tereyağlı şırdan diyor.
Ha. Ali de biliyor. Ali sen nereliydin? Ha sen de Adanalısın ondan.
Adana'yı iyi bilir yani.
Ha.
Yani böyle şırdan deyip geçme. Şu an e, elmastır yani. Herkes bunu.
Peki bu pahalı bir şey mi?
Çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Şöyle bir tanesi normalde sakatatçılarda yedi lira çiğ olarak alıyorsun.
Yapma ya. Bir tanesi yedi lira.
Vallahi öyle. Bir tanesi yedi lira.
Tüh. Hani biraz daha ucuz olaymış çoluk çocuk.
Ya her bir hayvanda bir parça çıkıyor. Onun için
Ha. Ondan. Peki dur bakayım. Ama bunu kızartıp ondan sonra yapalım.
İsterseniz büyük ocağı alın. alın.
Aynen.
ha, büyük ocağı alalım.
Heh.
Dur biraz daha çabuk kızarsın. Zaten bu tava da güzelmiş ya.
Evet.
Şöyle çeviriyorum değil mi ben bunu sonra?
Evet. Oo.
Tamam.
Ha. Ben hiç hayatımda şırdan yememişim. Hiç bilmiyorum tadını.
Hiç a, yememişsiniz.
Çatal.
Hiç yemedim vallahi.
Çok şey kaybettiniz vallahi.
Evet ya çok şey kaybetmişim. Ama pahalıymış da ya.
Çatalı siz mi istediniz?
Tüh. Azıcık uygun olaymış.
Valla pahalıdır. Bir de çok zahmetli bir şey yani yapılırken de gerçekten ustalar eziyet çekiyor.
Değil mi? Diğer, diğerleri neler peki?
Tamam, bu şekilde tamam.
Ben bunu böyle kızartırken. Ha siz dolmayı şey yok ama burası tam olmadı. Dur şöyle yapayım. Mumbar dolması.
Ben mumbar dolması e, şöyle
Şöyle koyayım, onu da üstüne koyabilirsin.
Tamam. Ali gel gel.
mumbarın mumbarınızı yıkadıktan sonra bir su pet şişesi kapağı var ya, böyle kolay bir şey.
Gel şimdi bu tarafa. Ha. Bak bak bak.
Bazen elle deniyorlar ya, aslında biz böyle daha iyi teknik bulduk. Daha hızlı doluyor.
Evet daha kolaymış.
Şu şekilde
Bu da artık bağırsak bölümü.
Bağırsak bölümü, evet.
Ha.
Şu şekilde
Mumbar dediğimiz bağırsak bölümü.
Kaç metre bağırsak? altı yedi metre.
Daha fazla on iki on üç
var.
Onlarda daha
metre,
E, hocamız daha iyi bilir
fazla.
on iki on üç metre civarında.
tabii. Şu şekilde koyduğunuz zaman elini hafifte ıslatacaksın ve bu pirinç kendiliğinden geçiyor. Bak farkındaysın. Şu şekilde dağıtacaklar.
Sucuk yaparken de bu yöntem güzel olur.
Sucuk yaparken de bu yöntem güzel olurmuş.
Evet. Güzel olur.
Doğru söylüyorsun.
Evet. Bağırsakla o pet şişe ağzıyla.
O, sucuk yaparken biraz daha geniş huniler de oluyor. Huniyle de yapılabiliyor.
Evet. O da güzel olur. Oh bayağı kızardı.
Demek çocuklara bundan vermek lazım ha.
Tamam, şu an
Evet.
Ben bir yine çocuk doktoruma sorayım ama bak. yedi aylık şimdi.
e, kesinlikle et suyu bir daha otur.
Aras yani altı buçuk
Ama
Mumbarı
aylık.
soracak kötü bir şey değil bu yani. Her halükarda çocuklara da verebilir.
Ama ne bileyim hocam hep alıştım artık bir şey oldu mu alo Ülke Hanım falan deyip.
Yok yok. Tabii danışın da.
Ama siz siz tamam dedikten sonra.
Şimdi yok. Şimdi mesela normalde hayvanı kestiğiniz zaman bu böyle.
Ha,
Böyle.
böyle aynen
bunun
Bu, bu
ters çeviriyorsun.
tersini.
tersini çeviriyorum.
Ha, bura, hocam yalnız tebrik ederim.
İç kısmı burası. Bak bu hayvanın yüzdüğümüzde hayvanda böyle çıkıyor bu.
Ha, dışı orası. Şimdi anladım. Tamam. Hocam oraya gösterir misiniz?
İç kısmı burada bakın böyle çıkıyor. Bu çıkıyor. Ondan sonra bu iç kısmı. Neden? Bunun içinde işte böyle böyle böyle
Ha.
Üstünde de yağ oluyor.
böyle sebzeleri yediği otları eziyor. Buradan da enzimler salgılanıyor. Bunlar böyle böyle eziyor.
Allah Allah.
Bakın böyle böyle çalıştıkça bizim midemizde de var bu pillerden.
Bizim midemizde mi böyle? Öyle mi? Bu kadar çok mu?
Bundan bizde de var.
Büyük mü?
Bu kadar çok değil. Bu kadar çok değil ama bizde de. Şimdi bunu ters çevirmiş kardeşim bakın böyle.
Evet.
Bizde de aynı şu pililer bizde de var. Bizim midemizde de var. Ben bir daha bir toplantıda inşallah getireyim. Bizim midemizde getireyim göstereyim.
Vallahi iyi olur.
Bakın aynı pililer bizim midemizde de var böyle.
Ha. Şimdi önemli bir... Ben zaten sana tattıracağım. Hangi tarafını istiyorsun?
Altını kapattım.
Evet, tamam.
Şu tarafını.
Ha, evet, şunu yiyebilirim. Merak ettim.
Çok mu büyük oldu bu ya?
Ya bir tane daha kısa rica edeyim.
Şöyle keseyim. Dur. Hiç daha önce yedin mi?
İlk kez yiyorum.
Dur ben yedireceğim.
Yalnız tadını da anlat yani nasılsa.
Ya sıcaktır ha. Yiyebilecek misin?
Üfle.
Sıcak sıcak.
Onu soğutayım biraz. Limon sıkalım.
Aa, limonla mı sıkılıyor?
Şırdana tabii kızartmaya limon gider, haşlanmışa limon gitmez.
Yalnız Mustafa Bey'in bir yorumları var hocam. İnanılmaz güzel yorumcu oldu. Ama bir, biraz bana yaklaş.
Bence de biliyorum. Gurme oldu gurme.
Vallahi gurme oldu.
Bence gurme oldu. <laughs> Yanıyor yanıyor.
Sıcak. Soğuk su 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 Elif. Su. Suyumuz var, süt dolu.
Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz abi.
Dön o tarafa doğru. İyi misin? Gözlerden ateş çıkıyor.
Konuşamayacak adamcağız biraz sonra yandı. <laughs>
Ama demedim mi ben sıcak diye? Dinlemedim. Gel gel.
Adama nazar değdiniz, gurme murme dediniz, konuşamayacak şimdi.
Buyurun. Gel su. Eyvah eyvah. Tam geçmiştir artık. Ne oldu? Gel anlat. Var ya.
Vallahi kardeşim kıpkırmızı oldu. Yazık ettiniz, yaktınız kardeşim.
Kıyamam. Hakkını helal et.
Tadı nasıl? Tadı nasıl?
Şey gibi.
Hem damak tadı çok güzel.
Kuru patlıcan dolması.
O tarafa dön, o tarafa.
Ya dolma bu daha da fena.
Heh.
Kuru patlıcan dolmasıyla Böyle işkembe çorbası gibi lezzet.
Kuru patlıcan dolmasıyla işkembe.
Evet. Daha başta yemeyin. Çok sıcak.
Yok, ben sadece gösteriyorum.
Tamam.
Alıştın sen de.
Hani o kuru patlıcan dolmasının içiyle böyle daha böyle işkembe tadı gibi lezzet.
Şey, tadı da yani bence güzel. Evet evet.
Çok güzel ama.
Kes.
Ama bu işkembe tadı mı veriyor?
Evet, afiyet olsun.
Evet. Evet.
İçindeki de normal.
Soğuğu da çok güzel aslında.
İçindeki de şey kuru patlıcan dolmasının içi gibi.
Kızarmamış da lezzetli. Siz tadına bakabilirsiniz.
Kızarmamış da lezzetli. Valla ben sıcaktan korktum. Biraz soğusun, ben de tadına bakacağım.
Kızarmamış. Kızarmamış. Bunun tadı daha güzel.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
İnan ki bunun tadı daha güzel.
Onu da hocam tatsın ya.
Hocam size bir tadımlık
Ben
Hocam siz
vereyim mi?
so soğusun sonra bakayım.
zaten
Yok yok bu, bu çok güzel.
Tamam.
Şöyle hocam size. Hatta şöyle bırakayım.
Ha peki.
Isot sever misin?
Tamam ben alayım onu. Severim.
İsotsuz olmaz yani.
Tamam peki.
Kan dolaşımını hızlandırır.
lütfen bunları çoluk çocuğa alıştırın.
Tamam.
Eğer siz böyle ı mı falan yaparsanız onlar da yemeyecek.
Tamam. Esas kimyon çok önemli. Kimyon çok önemli.
Ha, kimyonlu da bir de.
Evet. Kim, kimyon da ne yapacak?
Aslında öyle.
Hazmı kolaylaştıracak.
Ay hocam onu ben yiyeyim bari ya. O tam bana göre oldu küçücük. Hah.
Tamam.
Hocam şöyle batırarak yeseniz daha güzel.
Tamam.
Dağılıyor yoksa pirinci.
Biraz biraz ısın, soğusun diye öyle yaptım.
Pirinci. Yok soğuk, bu çok bayağı soğuk. Hiç...
Peki şimdi şefi biraz şef
Ya bunların lezzetinden, kimyondan ben mesela çok şeyini alamadım. Ama e, benim yediğim mumbar dolmasına benziyor bu, aynısı.
o zaman birazcık daha verin.
Mumbar dolması yemiştim ben.
Bumbar, evet.
Hemen hemen aynı gruplar ya.
Aynısı.
Bu bumbarın daha lezzetli.
Peki hiç kimyonsuz
Hali.
Şey kısmı tabii.
sadesini veriyorum şimdi.